Evet, değerli velilerimiz, bugün Rami Kütüphanesi'ndeyiz. Güzel bir etkinliğimiz oldu ve bugün size mantık muhakeme kitaplarımızı tanıtmak istiyorum. üç seriden oluşan kitaplarımız Mantık Muhakeme iki, üç, dört. Fakat elimde sadece dört var çünkü iki kitabımızı sevdiğimiz öğrencilerimize hediye ettik. Mantık Muhakeme kitabı Erbin Hoca üzerinde tasarlanmış, Erbin Hoca kaleminden çıkmış, okuduğunu anlama tamamen yeni nesil sorularla alakalı tasarlanmış bir kitaptır. Sadece mantık muhakeme olarak düşünmeyin. Burada çocuklarımızın okuduğunu anlama süreçleri de bizim için çok önemlidir. Çocuklarımız okuduğunu anlıyor mu? Anladıklarını gerçekten kağıda dökebiliyorlar mı? Burada aşamalı olarak tasarladığımız mantık muhakeme serimiz yaş özelliklerine göre tasarlanmıştır. Özellikle okuduğunu anlama problemlerinde biraz zorluk çeken öğrencilerimiz bu serimizi alabilir. Erbin Hoca ile Mantık Muhakeme serimizi hakkında bilgi almak istiyorsanız erbin hoca nokta com sitemizden Erbin Hoca dijital kısımdan kitaplarımızı inceleyebilirsiniz. Evet, bu serimizi muhakkak edinmenizi tavsiye ediyorum.